Abiye dur kıpraşma. Kızım bir kıpraşma. Dur bakayım. Dur şunu bir bakacağım üstüne. Bakayım. Olmadı.
Anneciğim ben zaten gündelik hayatımda asla prapan şeyler giyinmiyorum.
Ben de daha çok höt kütür kıyafetleri tercih ediyorum zaten.
Farkındayım. Geçen gün üzerinde mükemmel bir Elizabeth Taylor vardı. Bayıldım ona.
Hangisi? Cam göbüşü renkli olan mı?
Hayır hayır, e, turkunaz renklisi böyle ivit mavisine çalınıyordu rengi.
Ayol o turkunaz değil abiye. Morcivert kızım o.
Doğru, benim hatam oldu. Koyu morcivertti hatta. İşte anneciğim o ne kadar yakışmıştı sana. O elbiseyle aynı alımlı bir düşeş gibi oluyorsun.
Ben de çok seviyorum o elbisemi abiye. Baştan üçüncü, sondan ikinci kocam almıştı bana. Hem de Milano'dan.
Anneciğim sen İspanya'nın başkenti Milano'ya ne zaman gittin? Tabii bütün Avustralya kıtasını gezdiğin için hangi birini söyleyeceksin?
O günler gerilerde kaldı abiye. Şimdi ben, ben mutsuz, yalnız, kimsesiz, aşksız ve libidosu parça parça yerlere düşmüş bir kadınım.
Anneciğim, ay o nasıl bir paragraf öyle? Lütfen ben yalnızım ne demek? Biz ne güme duruyoruz burada? Anneciğim lütfen duygusallığa geçiş yapma pazarın ortasında, yoksa ben de duygusallık denizine sürükleneceğim.
Çok mutsuzum abi. Biliyor musun kızım, yani ruhsal bir bunaltı geçiriyorum şu anda.
Ay canım anneciğim.
Aa, ay inanmıyorum abi. Bak burada çakma Louis Vuitton'lar var.
Anneciğim Allah'ım aklımı koru yarabbim.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Ah, hani nerede?
Ah.
Ay canım benim. Anneciğim. Ay nereden çıktınız siz?
Ay.
Nereden? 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 Ay şunların güzelliğine bakın. Ay ne kadar bunlar? Ay ne kadar bunlar? Ay bunlar ne kadar?
Dur kızım şaşırdın galiba.
Ay bunlar ne kadar?
Kafana niye geçiriyorsun abiye?
Anneciğim içi resmen sosisli pizza gibi kokuyor. Ay şuna bak anneciğim, şuna bak. Ay içine her şeyleri koyabilirsin.
Dur abartma abiye dur.
Her şeyleri. Ay anneciğim şunun tenine bak ne kadar güzel.
Ay abiye kendine gel, bu senin kendi çantan kızım, tak omzuna şunu. Ay abiye bak.
Hanımefendi bırakır mısınız şu çantanın ucunu?
Hanımefendi önce siz bırakın. Önce ben gördüm.
Ya ben nereden kopup geldim öyle değil mi abiye bu çantanın başına bırak.
Aa, ne münasebet. Siz oradan gelirken ben zaten görmüştüm. Siz bırakın lütfen.
Hanımefendi bakar mısınız? Siz benim anneme yalancı diyemezsiniz.
Asıl sizin anneniz bana yalancı diyor.
Sizden istifra ediyorum nazikçe. Lütfen konuşmalarınıza çok dikkat edin yoksa sizin saçınızı başınızı yolmak zorunda kalacağım.
Ayol sen bu çantayı alsan ne olur, almasan ne olur? Haline bak. Zevksizlikte ve rüküşlükte reyting rekorları kırıyorsun maşallah. Bu çanta sende eğriti durur ver.
Hatta çantada bir kusuru yok. Çanta gayet güzel ama sen bu çantanın sapında bayağı bir eğreti durursun.
Hatta lafı bile var kızım. Daha daha küsmüş.
Ee, anneciğim e, müsaade eder misin lafı ben koyayım?
Buyur kızım.
Eşeğe altın semer giyindirmişler yine de benim evim benim evim demiş.
Ama iyi be.
Ay kötü dizilerdeki kadınlar gibi. Gerizekalı.
Aman abiye bu da bir şeye benzemiyormuş zaten.
Bu da benzemiyor. Bunlar da hiçbir şeye benzemiyor.
Aman kızım çantana sahip ol. Yürü.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.